Bu videoyu izledikten sonra Aramızdaki Sır kanalına abone olmayı unutma. Her hafta gerçek hayattan esinlenen yasak, dramatik ve derin hikayeleri seninle paylaşıyoruz. Şimdi dinle. Çünkü bu sır belki seninle de ilgilidir. Ben Mert, 24 yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Bir reklam ajansında grafik tasarımcı olarak çalışıyorum. İşim yoğun ama eğlenceli. Arkadaş ortamım iyi, sevgilim Duygu'yla da 2 yıldır birlikteyim. Her şey yolundaydı. Ta ki o kadına rastlayana kadar. O adını ilk defa toplantıda duydum. Selin, 32 yaşında, evli. Yıllardır sektörde tanınan özgüvenli bir kadın. Saçları omuzlarında dalgalanıyor, bakışlarıysa sanki insanın içine işliyordu. İlk kez karşılaştığımızda sunumumu yapıyordum. Ekrandaki renkler, tasarımlar, hepsi onun dikkatini çekmişti. Toplantı sonrası yanıma geldi. "Sunumun çok iyiydi Mert, tasarımın enerjisi var." Sesi yumuşaktı ama gözleri sertti. Adeta beni tartıyordu. Teşekkür ettim. Gülümsedim. O da gülümsedi ama o gülümsemede başka bir şey vardı. Bir davet, bir merak, belki de bir oyun. O an içimden "Dikkat et Mert" dedim. Çünkü o bakış tanıdık bir tehlikenin habercisiydi. Kalbim hızlandı ama mantığım "Bu sadece iş" diyordu. Günler geçti. Ofiste sık sık göz göze gelmeye başladık. Öğle aralarında kantinde masamın yanına oturuyor, bazen bahane edip bilgisayar ekranıma bakıyordu. "Bu fontu nasıl seçtin?" diye sorarken omzuma hafifçe dokunuyordu. Bense sevgilim aklımda olsa da bu ilgiden hoşlanıyordum. Kabul ediyorum, egoma iyi geliyordu. Ama her defasında kendime sadece arkadaşız diye telkin veriyordum. Duygu'ya olan sevgimi hatırlatıyordum. Onun gülüşü, bana yazdığı notlar ama Selin'in varlığı zihnimde bir gölge gibi büyüyordu. Bir akşam mesaiye kalmamız gerekti. Ofis bomboştu. Dışarıda yağmur yağıyordu. Pencerelerdeki damlalar sessizliği daha da vurguluyordu. Selin masama yaklaştı. "Bir kahve molası verelim mi?" Mutfakta kahvelerimizi hazırlarken bana evinden, kocasının iş seyahatlerinden, yalnızlığından bahsetti. Sesinde bir burukluk vardı. Yıllardır ihmal edilmiş bir kadının hüznü. O an aramızdaki mesafe azaldı. Hem fiziksel hem de duygusal. Kahve fincanını elime alırken parmaklarımız değdi. Bu temas içimde bir kıvılcım yaktı. Bir dosyaya bakarken omzum omzuna değdi. Normalde geri çekilmem gerekirdi ama yapmadım.
Göz göze geldik. Ve o an her şey sustu. Ofisin loş ışığı, yağmurun ritmi, hepsi kayboldu. Ellerimiz birbirine değdi, sonra o değme tutuşa dönüştü. Selin, "Bunu yapmamalıyız" dedi ama sesi kararsızdı, gözleri ise tam tersini söylüyordu. Cevap veremedim. Dudaklarımız birbirine değdiğinde bütün mantığım, bütün ahlakım eridi gitti. Öpücük uzun ve yoğundu. Yıllardır bastırdığım bir arzuyu serbest bırakmıştı. O geceden sonra gizli mesajlar, iş çıkışı kısa buluşmalar başladı. Koca İstanbul'da yüzlerle kafe, park, sokak vardı. Ama biz hep arka sokaklarda, karanlık köşelerdeydik. Selin'in evli olduğunu biliyordum ama bu gerçek aramızdaki çekimi durduramıyordu. Sevgilim Duygu'nun mesajlarına geç cevap vermeye başladım. Evine gittiğimde bile aklım Selin'deydi. Her dokunuş, her buluşma hem heyecan hem suçluluk yüklüydü. Bir gün Selin'in boynundaki kolyeyi fark ettim. Kocası hediye etmiş olmalıydı. Bu detay vicdanımı daha da rahatsız etti.
Bir gece Selin'le Beşiktaş'ta bir oteldeydik. Pencereden Boğaz'ın ışıkları görünüyordu. Yatağın kenarında otururken telefonuma Duygu'dan mesaj geldi. "İyi misin? Seni özledim." O an boğazıma bir yumruk oturdu. Mesajın masumiyeti içimdeki ihaneti yüzüme vurdu. Selin fark etti. "Sevgilini mi düşünüyorsun?" Başımı öne eğdim. Evet. Ve bunu ona yapmamam gerekirdi. Sesim titriyordu, gözlerim doldu. Selin sustu ama yüzünde bir pişmanlık belirdi. O gece otelden ayrıldım. Yağmur altında yürüyerek eve döndüm. Zihnimde Duygu'nun gülüşü, Selin'in dokunuşu birbirine karışıyordu. Eve döndüğümde Duygu uyuyordu. Sabah olduğunda gözlerimin içine bakarak gülümsedi. O gülümseme bıçak gibi kesti içimi. Kahvaltı masasındayken elini tuttum. "Duygu, seni seviyorum ama sana ihanet ettim. Bunu hak etmiyorsun." Gözleri doldu. Sadece "Teşekkür ederim dürüst olduğun için," dedi. Ve kalktı. Kapıyı kapatırken ağlamaya başladı. Ben ise hareketsiz, suçluluk içinde kaldım. O günden sonra Selin'le de görüşmedim. Mesajlarını okudum ama cevap vermedim. Ofiste yollarımız kesiştiğinde başımı çevirdim. İstanbul kalabalıktı ama ben kendimi tek başıma hissettim. Her köşe başında, her vapur iskelesinde Duygu'nun gülüşü ve Selin'in bakışları peşimi bırakmadı. İşe odaklanmaya çalıştım, arkadaşlarımla vakit geçirdim ama içimdeki boşluk büyüyordu. Haftalar geçti ama vicdan azabım dinmedi. Bir gün Duygu'dan bir mesaj aldım. "Kendine iyi bak Mert. Umarım mutlu olursun." Bu mesaj kalbimi yeniden yaraladı. Onu aramak istedim ama cesaret edemedim. Selin'le ise bir daha konuşmadım. Ofiste başka bir ekibe geçtiğini duydum. Ama zihnimde hala o otel odası, Boğaz'ın ışıkları vardı. Bir akşam vapurda otururken denize baktım. Dalgalar içimdeki karmaşayı yansıtıyordu.
Belki doğruyu yapmıştım ama vicdanım hala o odada boğazın ışıkları altında kalmıştı. Yeni bir başlangıç yapmaya karar verdim. İşten ayrıldım, İzmir'e taşındım. Deniz kenarında küçük bir stüdyo açtım. Ama her tasarımımda, her çizgimde Selin'in gözleri ve Duygu'nun gülüşü iz bırakmıştı. İstanbul'u geride bıraktım ama o anılar peşimi bırakmadı. Belki bir gün bu yükten kurtulurum. Belki de bu hikaye hep içimde bir yara olarak kalır. Şimdilik sadece kendime zaman veriyorum. Eğer bu hikaye seni etkilediyse Aramızdaki Sır kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Çünkü burada herkesin sustuğu yerde biz konuşuyoruz.